Survivor'da bu hafta ortalık fena karıştı. Birleşme Partisi ve Türkiye Ödülü öncesi beklenmedik gelişmeler arka arkaya yaşandı. Büyük tartışmalar, sürpriz kararlar ve şok edici bir sakatlık. Tüm detaylar bu videoda seni bekliyor. Ama başlamadan önce sen de Survivor tutkunuysan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutma. Desteğin bizim için çok kıymetli. Şimdiden teşekkürler. Şimdi gelelim Survivor'daki son olaylara. Herkes Birleşme Partisi'ni beklerken aslında bu aşamadan önce herhangi bir eleme ya da dokunulmazlık mücadelesi yapılmayacağı duyurulmuştu. Ancak Acun Medya'dan yine ters köşe bir hamle geldi. Programın akışına son dakika eklemeleri yapıldı. Bu sürprizle birlikte 5 yarışmacının Türkiye'ye gitmesi planlandı. Bu isimler ise tam 4 farklı dokunulmazlık oyununun ardından kendi içlerinde oynayacakları bireysel mücadeleyle belirlenecek. Bu yüzden artık her dokunulmazlık oyunu altın değerinde. Bugünkü karşılaşmada ise izleyenleri üzen bir gelişme yaşandı. Ayşe ciddi şekilde sakatlandı. Konseyde yapılan açıklamada Acun Medya, Ayşe'nin tedavi sürecinin sürdüğünü ve henüz durumu netleşmediği için beklemede kalınması gerektiğini duyurdu. Gelelim haftanın en çok konuşulan konusuna. Dokunulmazlığı hangi takım kazandı ve ilk eleme adayı kim oldu? Bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını kırmızı takım aldı. Bu durum doğal olarak mavi takımı potaya gönderdi. Mavi takım içinde bir ayrışma olduğu biliniyor. Bir tarafta Almeda, Poyraz ve Pınar. Diğer yanda kalabalık bir grup. Bu tablo göz önüne alındığında kalabalık grup kendi içinden kimseyi yazmayacak. Bu nedenle haftanın ilk eleme adayı olarak Poyraz ismi öne çıkıyor. İsmi Volkan'la birlikte potada anılsa da nihai karar Poyraz'dan yana oldu. Peki sence Poyraz gerçekten potayı hak etti mi? Yoksa Volkan mı yazılmalıydı? Yorumlarda görüşünü bizimle paylaşmayı unutma.